Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dün yaptığımız kulübenin incelemesini çekeceğiz. Bakalım kedi falan girdi mi? Ben de dünden beri hiç bakmadım. Şimdi gidip orada başlatacağım, inceleme tarzında çekeceğiz yine aynı. Arkadaşlar şimdi inceleme bitti. Bayağı bir güzel oldu. Bir kedi girmiş herhalde, pati izleri falan var. Sevindim. Ama yemek kabı falan yok. Onları anlayamadım nerede. Şimdi yine koyacağım. Ya biri aldı ya da kediler bir... Aha kedi. Gel pis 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 pis. Kedi burada arkadaşlar. Herhalde bu girdi. Gel. Gel pis pis pis. Pis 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 pis. Kedi burada ama gelmiyor. Şurada nerede lan? Burada ama çok <laughs> Aynen çok görünmüyor arkadaşlar. Şimdi onu da göstereyim arka kamerayı alıp. Pis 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 gel. Gel. Şimdi arka kamerayı alıp göstereyim. Bakın arkadaşlar, kulakları görünüyor. Şurada ama çıkmıyor. Pis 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 gel. Pis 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 pis. Bu kedi girdi herhalde içeriye. Çok şirin. Pis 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 pis. Gel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kedi de şu an burada bekliyor. Ben gidince şey yapar, girer herhalde içeriye. İnşallah girer. Şimdi gidip bir daha yemek getireceğim. Bana destek çıkmak için beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.